Cumhurbaşkanımız yarın Cumhuriyet Halk Partisi'ni ziyarete gidecek. İadeyi ziyaret. Sizce Özgür Özel ülkenin ve halkın hangi sorunlarını dile getirsin? Hangi sorunları anlatsın, söylesin?
Emekli insanların ne kadar zor durumda anlatsın.
Başka?
Fakirlere, fukaralara sahip çıksın bence. Hayat çok zor.
Başka bir şey? Eyvallah, sağ olun.
Vallahi biz Tayyip Erdoğan'dan çok memnunuz. Baba gibi baba.
Neyin?
Yaptığı yerler de var.
Bakıyor mu size?
Çok şükür. Halimize bin şükür.
Bakıyor mu abla size?
Gayet iyiyiz. Allah'ımıza binlerce şükür olsun. Yollarımızı Büyükşehir Belediye'miz yaptı. Her şeyimizi yaptı. Olabilir, bazı insanlar ona karşı gelebilir ama ben karşı değilim. Allah'a binlerce şükür. Her şeyimiz yerinde. Eksik bir şeyimiz yok. Çok şükür iyiyiz yani.
Ne mutlu sana ya.
Çok şükür. Biz çok memnunuz. Balıkesir Akçay'ın altın kumunda oturuyorum. Yerlerimiz nasıl biliyor musun? Cennet gibi. Allah onun ayağına taş değdirmesin. Başka da bir şey.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ama bunu kesinlikle yayınla.
Tamam.
Tamam.
Evet abi, devam et.
Emekli yaşa takılanlar var hala daha şu anda kategoride.
Abi bekle abi bekle bekle.
Bağkur'un 9000 gün şeyi düşecek.
Sıradan alacağım.
Yani en büyük sorunumuz ekonomik kriz.
Eyvallah. Baba sen ne diyorsun?
Dediğim gibi emeklilik.
Bağkur 9000'den 7500'e düşecek.
Hangi sorunlarını ülkenin ve vatandaşlarını anlatsın abi Cumhurbaşkanı'na?
Evet.
İşte diyorum ya, bir emekli maaşlarını bir düşünsün, göz önüne getirsin.
Müslüm abi hangi sorunları anlatsın? Söyle söyle.
Eğer kendisi geçinebiliyorsa eyvallah. İki, Bağkurlu hala 9000 gün iş gün ödüyor. 7500'e düşsün. Bir de ekonomik kriz.
Eyvallah.
Markete giriyorsun bugün 5 lira. Yarın gidiyorsun aynı şey 5,5 lira, bir de gramajı düşmüş.
Abi sence bu ekonomik krizin gerçek sebebinin ne olduğu nedir acaba? Ne sence abi?
Yanlış yönetim diyelim.
Yanlış yönetim, üretim yok.
Evet.
Hep hazır, hep hazır. Dışarıdan almayın olmaz ki.
İhracat az, ithalat çok.
Abi tamam, senin bağını söyle biz tamam.
Değil mi?
Seni emekli yapacağım ben.
Yani abi dışarıdan hayvan geliyor, dışarıdan buğday geliyor, dışarıdan o geliyor.
Sen korkma. Ben seni emekli yapacağım.
Yetişmiyor ülkemize, yetişiyor. Sen bunları destekle ki kimseye boyun eğme.
Eyvallah. Eyvallah baba. Sağ ol, teşekkür ederim. Arkadaşlar nerede?
Ben 657 devlet memuruyum, o yüzden bir şey söyleyemiyorum.
Allah Allah. <laughs> Bir şey olmaz.
Bir şey olacağını değil, 657 sayılı devlet memuruyum ben.
Eyvallah.
Siyasi konuşamadığım için konuşamıyorum. Aslında konuşacak çok şeyim var.
Eyvallah, sağ ol. Söyleyeceğiniz şeyin siyah.
Sorunu.
Abla tek tek alayım. Evet abi, başka abla?
Emekli, emekli. Başka emek, huzur mu? Gençlere iş sorunu. Çok gerekli bunlar bizim için. Çocuklarımız açıkta, parasız. Ailelere muhtaç. Bundan daha güzel bir şey olmaz ki. Gidiyor gençler hepsi.
Nereye gidiyor abla?
Yabancı ülkeye gidiyor, terk ediyor ülkeyi.
Ha.
Bizim onlara ihtiyacımız var.
Eyvallah.
Bunları konuşsunlar.
Tamam.
Emekli, emekli. Aç geziyor.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yarın Özgür Özel ile Cumhurbaşkanı buluşuyor.
Evet.
Sence Özgür Özel Cumhurbaşkanı'na ülkenin hangi sorunlarını ve halkın hangi sorunlarını dile getirsin abi, anlatsın abi?
Emekli maaşını dile getirsin.
Bir başka abi.
Türkiye'nin ekonomisini dile getirsin. Getirecek çok şeyler var yani.
Var değil mi?
Çok şeyler var. Ama şu anda şey değil.
Aklına gelmedi.
Aklıma gelmiyor. Çok şeyler var.
Tamam babacığım, sağ ol.
Onlar getirsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ettim. Hadi kolay gelsin.
Merhaba hanımefendi, iyi günler. Nasılsınız? Dursaydınız. Yarın Özgür Özel ile Cumhurbaşkanı buluşuyor. Evet, Özgür Özel. Abla durman lazım.
Evet, durmam lazım. Eşim bekliyor. Geç kalacağım.
Söylemiyor.
Çek abi.
Evet abi, söyle abi.
Evet abi. Herhangi bir bizim bir sorunumuz yok. Özgür Özel'in oraya çıkmasına da gerek yok. Biz gayet ekonomiden, her şeyden memnunuz. Bir problem yok gibi görüyorum yani ben. Herhangi bir soru sormasına vesaire gerek yok ama sadece emeklilerin biraz daha zam yapabilir. Emekliler sıkıntıda şu an. Yani diğer halk olsun şu an bir problem görmüyorum ben hocam.
Abi eğitim, yeni müfredat güzel.
Eğitim güzel abi zaten. Eğitim, lise şartları güzel, üniversiteler güzel.
Tarım.
Her yer hiç sıkıntı yok bence.
Tarım da güzel abi.
Hepsi güzel, tarım da güzel.
Üretim bol.
Evet abi.
Hiç ithalat yapmıyoruz.
Katılıyorum abi. Yok. Her şeye sorun yok burada.
İthalat yapmıyoruz değil mi abi tarımda?
Allah Recep Erdoğan'dan ömrümüzden versin, ona versin yani. Sıkıntı yok, bizden alsın. Sonuna kadar RT. Teşekkür ederim, sağ olun.
Allah yardım. Yarın büyük bir görüşme var. Cumhurbaşkanımız Özgür Özel'i ziyarete gidiyor. Sizce Özgür Özel Cumhurbaşkanımızdan halkın ve ülkenin sorunlarıyla ilgili neler söylemeli?
Vallahi memleketin iyiliğine ne varsa onları söyleyecek. Başka bir şey yok.
Sizce neler söylenmeli?
Önce bak emeklilere bir şeyler söylemeli değil mi? <laughs> İyi günler.
Eyvallah, sağ olun. Merhaba. Merhaba babacığım.
Ya nasıl Merhabalar.
Merhaba. Ne haber?
İyi sizden?
İyiyim, sağ ol. Hocam yarın Cumhurbaşkanımız Özgür Özel'i iadeyi ziyarette bulunacak.
Evet.
Sizce ülkenin ve vatandaşın hangi sorunlarını dile getirmeli?
Ekonomi, ekonomi, ekonomi.
Başka?
Başka yok. Ekonomi çözsünler, gerisi hallolur.
Diyorsun.
Kesinlikle.
Eyvallah baba, sağ ol.
Ülkenin genelde ekonomi.
Başka?
Emeklilere biraz şey yapmasın.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.